Murat sen bu çalışmada varsın değil mi? Evet var. Şimdi tam olarak anlatır mısın? Burada ne oluyor? Biraz daha gelebilir misin? Mi? Evet. Periskop. Tamam o zaman. Arkada anlat sen o zaman. Yani şimdi burada bu kırılan bahçenin etrafı camlı. Burası ne? Meclisimizin nesi burası? Meclis... Muhalefet bölümü tabii. Muhalefet bölümü üst bahçesi. Hı, Hı Burası müze olarak Etrafı kapatılacak bu bahçenin. Müze, müze olacak cam kısmı, olarak, kısmı evet. burası. Evet, cam olarak etrafı kapatılacak. Ne kadar sürer çalışması? Yani tam olarak hani ekimin ekimin ortasına kadar. Ekime geldik zaten. Ekimin ortasına kadar. Ekimin ortasına evet. kadar. En geç böyle körü bu. Diğer tarafta taş işçiliğimiz devam etse en geç ona kadar koyada bitireceğiz. Hmm. Ya, musun? Tamam. Anladın mı sen? Tamam, Burak kolay gelsin. <laughs> evet. gelirim Ama şey ya yani kritik bir yer daha göstereyim. Tamam. Bu Atatürk'ün resminin, Marasa resminin indirildiği Ya yer burada. Şimdi burada AKP büyük bir ayıp yaptı. Hem bir yalan attı bize. Şimdi hem yalan attılar, sonra da yalan ortaya çıktı. Şimdi burası meclisin muhalefet partisi kulisi. Bu kulisin bu kısmında dört basamakta çıkılan dört basamakta çıkılan bir yükseklik vardı. Evet. Bir yükseklik. Bu yüksekliğin loco olduğunu ve 12 Eylül darbecilerinin kendi için yaptırdıklarını iddia ettiler. Ama meclis arşivinden 1946'da 45'te meclis yapıldığında e, bu locanın olduğu anlaşılıyor. Şimdi diyorlar ki biz o locayı kaldırdık. Askerler kendi için yaptırmış. Bu bir doğru bilgi değil. O çıktı orada. O fotoğraf var. Herkesle paylaşıyoruz. Hatta senin Twitter hesabından birazdan paylaşacağız. Şurada bir fotoğraf var. Görüyor musunuz? Yani? Evet. Karaltı o, var burada. O Atatürk'ün fotoğrafıydı. Mareşal fotoğrafı vardı orada. Hmm. Diyorlar ki Atatürk'ün Maraşal üniformalı fotoğrafının mecliste yeri yok. Oysa Atatürk'ün mecliste bir sürü fotoğrafı var. Atatürk'ün Gazi unvanını veren de Maraşal unvanını veren de bu meclis. Burada o fotoğraf halıya dokunmuş, harika bir halı fotoğraf. Onlar rahatsız olmuşlar ama bu adamlar şunlar rahatsız olmuyor. Genelkurmay başkanı bir milyon kişinin karşısına üniformayla çıkıyor, miting yapıyor, Kenan Paşa gibi. Şu kapıdan meclisin bu muhalefet polisinin olduğu yerden girer bürokratlar. Çünkü bürokrasinin izlediği kısım orada. Bu kapıdan e, genel kurmay adli müşaviri ki darbenin planlayıcısı denen adam bir sene öncesine kadar bu kapıdan girip çıktı. Şu anda genel kurmayın adli müşavirleri karaca, havacı, denizli kıyafetleri bu kapıdan içeri giriyor. Şimdi bu yeni dönemde Cumhuriyet Halk Partisi olarak tüzük değişikliğinde önereceğiz. Eğer sivilleşme diye anladıkları Atatürk'ün Maraşalı resmi ise önce sen genel kürün sarılına, omzunda yıldızlarıyla asker kıyafetiyle adam sokma. De ki milletvekillerinin tabi olduğu kılık kıyafet yönetmeliğine tabidir de çeksin takım elbisini girsin albay. Ne yapmaya giriyor üniformayla? Bunu talep edecek misiniz? Bunu talep edeceğiz. Bravo. Daha, bu e, sivilleşme diyorsa ne olur? Genelkurmay başkanı geliyor, lojadan izliyor. Askeri kıyafetle takım elbise giysin kardeşim askeri kıyafeti gitsin, askeri töreninde giysin. AKP'nin sivilleşmeden anladığı Atatürk'ün Maraş'a resmini kaldırmak. O resmi de bu şey bittikten sonra buraya takılmasını talep edeceğiz. Ee, eğer başka bir şey yapmaya kalkarlarsa da biz buraya gereğini kendimiz yapacağız. Ama hep mesele şey, semboller üzerinden siyaset üretmek. Yani ne yüz kaldırıyor askerin bilmem Sen 2014'te atadığın her 10 generalden 9'u darbeci çıkacak. Sonra buradaki locayla askerle mücadele edeceksin. Locada meclis kurulduğu günden beri var. Hakim kim oturmuştu en son mesela? Devlet Bahçeli oturmuştu. Orada verdiği bir mülakatta Çatı adayın üçgenlerini çizmişti mesela o locayı. <laughs> Oradan hatırlarsınız. Genel başkan geldiğinde genel başkanları geldiğinde milletvekilleriyle geniş oturabilecekleri çok sayıda milletvekili oturabilecekleri bir alanda Ondan falan uğratıyorlar. <laughs> Buradan sonra neresi var? Buradan sonra F-16'nın e, tamam, yani. attığı büyük bombanın olduğu yeri göreceğiz. E, Peki buraya... Ha, buraya demokrasi yolu yapacağız dedikleri yol bu. Buradan yürüyelim o zaman. Gerçi yürüyemeyiz çok şey. Çok çabuk. Şöyle, camlı. şu da kazılmakta olan yol demokrasi yolu olarak yapılacak olan yol. Hı -hı. Bombanın düştüğü yerden... Meclis Genel Kuruluna kadar bir şey ve o gece yaşananlarla ilgili fotoğraflar. Tabi hmm. Tabii bunlar aslında kötü fikirler değil. Yani bunlar hepsine karşı çıkılacak şeyler de değil. Yapılabilir. Hatırlanmasında da fayda var ama öbür taraftan baktığınızda darbeciler Meclisi biz hedef almadık. Bahçesine attık filan diyorlar. Demek ki bu açıktan gördünüz biraz önce bahçesine mi yapmışlar? o da ayrı bir tartışma konusu da yani Meclisin Açık ki şeye atmışlar. Bakın e, şimdi biraz önce sizin dışarıdan, içeriden çektiğiniz yer burası. Evet. O vuran evet. yerin 15 metre ötesi Mediz Genel Kurulu. Evet. Ve uçaktan atıyor. Kim bilir kaç bin metreden atıyor. Düşünün. Zaten o, o sırada kadar... Genel Kurulda milletvekilleri var. Var. Ve evet. e, Genel Kurulundan da tepesi ışık alması için böyle örgü şeklinde plexiglas malzemeden var. Sadece... Ee, böyle dörde dört on altı tane birbiriyle kesişen kolon köşesinde de on altı tane tonlarca ağırlığında e, avize var. Hı hı. Eğer sekip de oraya gitse yani on beş metre ileri gitse bütün avizeler o gece orada bulunan milletvekillerin nedir diye konuşacak olursak şimdi darbe dediği zaten iktidara karşı yapılır. İktidar darbenin yapısı gereği muhatabıdır. Ama herkes döner muhalefete bakar darbe olup. Evet. Çünkü iktidarın alternatifi o. Orada muhalefet milletvekilleri gelip burada biz e, meclise sahip çıkıyoruz. Milli iradeye sahip çıkıyoruz. Parlamentonun devamından yanayız. İşte ben bizim grup adına yaptığım konuşmada dedim ki biz yeni bir serbest seçim yapılana kadar ana muhalefet partisiyiz. Başka bir görev beklentimiz yoktur. Demokrasinin arkasındayız. Meclis, parlamento ve muhalefet parlamentoya sahip çıkınca hedef olmayan meclis hedef oldu. Şu karşısı ne? Orası eski e, milletvekillerinin eski odalarının olduğu. Ha, oraya Kalkı bomba düşmedi binası. yani. Binası. Yok oraya bomba düşmedi. Nereye bomba düştü? E, bu biraz önce gördüğünüz yere bahçeye. Orayı şimdi yıkıyorlar altına sığınak yapacak. Bahçeye şimdi. nereye? Şimdi gideceğiz yanına hemen şu. Merhaba kolay gelsin. Kolay gelsin. Emre Can ne He? Yayın izliyorum. Periskop. Bak evet. yayın izliyor. <laughs> abi Veli Ağababa'nın danışmanı Periskop'tan sizin yayınınızı izliyor. Aç abi. Göster yayını göster. Yani. <laughs> Çok izleyen var mı Emre? Nasılsın? Merhaba. Merhaba. Senden de. Sağ Emre şu bombanın düştüğü ha, çadır orada. Şimdi yüzünü çadırla kapamışlar. Orası bombanın düştüğü yer. Buraya da bomba attılar. Evet, evet. Ne kadar tahribat yarattı bu? Valla bu bayağı derindi. Birkaç Hı. metre vardı şimdi. İnsan boyu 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 Öyle yani. mi? İnsan boyu derinliğindeydi. Evet. Belki daha derin. Evet. Merhaba, ne haber? İlk buraya atmışlardı. Ondan sonra şey değişti. Kolay gelsin. Bu ağaçlar onun etkisiyle mi yıkıldı? Daha çok uçan helikopterin etkisiyle yıkılmış. Hmm. Bak şimdi göreceksiniz bu meclisin milletvekillerin odaları. Bunlar kurşunlarla tabii tarandı tabii. değil bu, mi? Bu helikopter kurşunlarıyla. Helikopter kurşunları milletvekili odalarına mı atış yaptı? odalarının bulunduğu şeye doğru ateş ettiler. Her birisi bu helikopter kurşunları. Bunlar delik olmuş burası. Tabii, tabii tabii baştan aşağı yani. Her birisi şöyle elden büyük bir tane yemekhaneye saplanmıştı. Oradan bir elden büyük. Korski'den mi atıyorlar? Kobra. Kaç milletvekili varmış. odası var burada? Aa, Aa, burada gru, grup başkan vekilleri ve e, e, komisyon başkanları hariç çok 550 milletvekili odası bu binada. Binanın o tarafında yani milletvekili odaları. Milletvekilleri bu olsa var. burada rahatlıkla işler birleri olsa. Burası milletvekillerinin bulunduğu bölümün e, bahçeye bakan kısmı. Burası ziyaretçilerin girdiği ziyaretçi kabul salon üstü. Her bir pencerenin arkasında bir milletvekili odası varmış gibi düşünmesin. Onlar binanın devamında. Anladım. Ama tabii adamın bildiği milletvekillerinin odasının olduğu halkla ilişkiniz var. Dolayısıyla orada vekilleri hedef alarak ateş ettiler. Tabii. O gece bu bina boştu. Ama o gece şöyle bir aldatmaca yapıldı. Konuştuk aramızda. Sığınağa inerken üst tarafın ışıkları kapatılıp buranın ışıkları yakıldı. Yani burayı meclis sanarak bombaladılar. Öyle mi? İçeride evet. zaten bayrak asılı. Tabii Türk tabii. Bayrağı asılı içeride. Oradaki ee, camlar atlatmayı. falan tamamen gitmiş orada. Oranın içerisinde her şey yerle bir yani. Öyle Korkunuş. mi? Tabii. Yani aslında burayı vekil, meclis sanarak ateş ettiler tabii, ve tabii. E, ve burada birileri bir vekiller rahatla öldürülebilirdi burada. Tabii tabii. tabii. Şey burada. Bu ne şimdi? Bu o gece bom, işte bombanın vurduğu yer burası. Bomba burası mı? Böyle Buraya diş. mı düştü? Tabii tabii bu bombanın düştüğü yer 3-3,5 metre çapında işte şuradan ölçerseniz 1,5 metre derinliği. Ne dedi. atılmış olabilir buraya? Vallahi bir şey söylediler ama serbest düşüş bombası dediler 300 falan bir şey duydum ama bilmiyorum şimdi. Bombanın türünü biliyor musun? Bir baksana. Vardır. Bayağı bir derinlikte de bu. Tabii tabii tabii. Bir de şey daha sonra yağmur ve falan bir miktar. Kapandı. Kapandı daha biraz derinlik. İşte burası bir falan şey yapacak o gece bombanın düştüğü bir yer diye. Korkunç bu ya. Korkunç. Burada da ağaçlar evet. var şey etkisiyle tamam. devrilen değil mi? O gece O gece biz Aykut ile birlikte e, arabayı şöyle dışarı bırakabildik. Çatışma vardı. Mevsime. O gece Genel buradaydınız. Kurumay. Tabii tabii. Genelkurmay mevsimleri tam buralarda çatışma vardı. Şu yoldan içeriye girerken ee, Sikorski bir helikopter buralarda uçup genel kurmaya doğru ateş ediyordu. Biz bu ağaçların kırılmasını falan gördük. Hatta Fikri Bey, Fikri alar şöyle bir şey anlatıyor. Bir benzer ağaç öbür tarafta e, kırılıp daha doğrusu ateş açılıp helikopterin şeyiyle kırılıp devamında bir polisin yaralandığını o meclise gelirken o polisi de arabasını alıp Fikri Bey şeye götürdü. Hastane. Hastaneye götürdü. Tabii birçoğunu taşıdılar. Birçoğu ha, başka var. ağaçlar da vardı. Evet, evet. kökünden Bunlar bayağı eski ağaçlar zaten. Tabii tabii. Benim.